Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta gün gün tarot açılımınızı sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddi konular, sizler de enerjilerinizi gönderebilirsiniz. Bu arada kanalıma beğeni ve yorum yaptığınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Böyle devam edin. İyi gidiyoruz. İzleyenlere de teşekkürler. Bakalım haftanın enerjileri nasıl Başak Burçları için? Şöyle bir niyetleri alalım. Oo Başaklar. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Bu ne güzel kartlar böyle. Evet. Ay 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 ay. Aman de amanin, ben bu kartları yerim yerim dermişim. Hakikaten olağanüstü kartlar geldi. Başaklar, hanımefendi ya da beyefendisiniz. Sadece cumartesi günü bir takım gerginliklerden ya da birilerinin oyununa gelme gibi durumlara karşı temkinli olmanızda fayda var. Gene ya sizlerin, bakın öyle böyle değil, büyük bir dileğiniz kabul olacak arkadaşlar. Hem hayallerinize kavuşacaksınız hem de büyük bir dileğiniz kabul olacak. Bazılarınız eğer ki nasıl diyeyim, şu an iki tane yıkım kartı geldi. Ya sevdiğiniz kişiyle, aklınızdaki kişiyle sorunlarınız var ise büyütmemenizde fayda var. Eğer karşı taraf sorunlu, sıkıntılı, problemli ise bahane arıyor da olabilir. Bu aklınızdaki kişi, gene bu kartlar onun için. Yani aklen ve kalben sevdiğiniz kişi size karşı birazcık mahcubiyet içerisinde diyebilirim. Yani sizin nefretinizi kazandığının farkında bu kişi. Sen benden nefret ediyorsun diyor. Hanımefendi ya da beyefendisiniz. Diyor ki eline bir geçsem, eğer beni eline bir geçirsen, bazılarınızın aklındaki kişi diyor ki beni böyle yapacaksın. Aranızda bir takım şeytanlar yüzünden, hain kişiler yüzünden uzaklaşma, bir ayrılık söz konusu da olabilir. Olmadıysa da özellikle cuma ve cumartesi güne dikkat etmenizde fayda var. Hiç kimsenin lafına bakmayın. Kesinlikle ve kesinlikle, yoksa aranızda bir yıkım yaşayacak olabilirsiniz. Şeytanlar, şeytanlaşmış kişiler.
Yani sen beni bu şekilde kabullen diyor. Siz de diyorsunuz ki şimdi çıkacağım bir tane. <laughs> Tabii ki öyle değil. Hani bazı insanlar var ya, ya ben de böyle bir insanım işte. Ya ben de şöyle bir insanım işte. Beni böyle idare et. Yok öyle bir dünya. Yani size yapmadığını bırakmayacak, etmeni de bırakmayacak. Sizden de kabullenmenizi bekleyecek. Öyle bir dünya yok diyorsunuz. Evet, bazılarınızın bitişler ve yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Yani sallanan bir ilişkiniz vardır. Ama bunun ardından güzellikler de sizlere gelecektir. Pazartesi günü ise hanımefendi ya da beyefendi olun fark etmiyor. Bakın pazartesi ve salı günü özellikle aşk hayatınız ile alakalı harikulade gelişmeler olacak. Belki de şeytanlar yüzünden bu kişiyle aranızda bir yıkım da olmuş olabilir. Tekrardan bir araya gelecek. Tekrardan birlik beraberlik içerisinde olacak gibi görünmektesiniz. Yani sizi koruyan, kollayan, her daim yanınızda olan, bu imkansız durumlarda olabilir. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi artık her kim ise eşiniz ya da kara sevdanız diyelim. Ya ben bu kişiyle ayrıyım, sen net söylediğini kulağın duyuyor mu kardeş diyebilirsiniz. Ya da ne bileyim şöyle böyle. Ama bakın eğer ki Rabbim ol diyecekse zaten olur. Küsüz, ayrıyız, şöyleyiz, böyleyiz lafları havacıva arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle bu kişiyle tekrardan bir araya geleceksiniz. Zaten buradaki kartımızı da okumak için tarotçu olmaya gerek yok. Yani kader sizi yeniden bir araya getirecek ve eskisinden daha güçlü birbirinize bağlanacak gibi görünüyorsunuz. Böyle pazartesi günü bir araşmalar olabilir ya da size doğru bir adım atabileceği gibi. Diyorum ya, kaç çeşit millet izliyor. Aşkla meşkle benim işim yok diyor iseniz de yüreğinizde, kalbinizde, beyninizde sizi yoran konular ile alakalı soru işaretleri var ise bunlara cevap bulacaksınız diyebilirim. Kalbi boş olanlar da bakın ne kadar birbirini tamamlayan kartlar geldi. Evet, kalbi boş olanlara gelecek olursak böyle harikulade bir aşkın başlangıcı olabilir. Gene az önce demiştim ya küs olanlar barışacak diye, affetme ve affedilme kartı. Yani karşılıklı birbirinize kırılmışlıklar var ise siz ona söylemişsinizdir, o size söylemiştir. Böyle karışmış bir şeyler olmuştur. Yani yeniden düzelmeler söz konusu olacak mı? Olacak. Salı günü gene Başak Burçları sizden ayrı kalmaya dayanamayan bir beyefendi görünüyor. Hakikaten senden ayrı kalmaya dayanamıyor bu kişi ya da dayanacak gücüm kalmadı diyerekten sanki böyle bir zafer ilan edecek. Aşk şarabından içmeye geliyor arkadaşlar. Başaklar, hanımlar, beyler.
Yani sevdiğiniz kişiyle aranızdaki buzlar, buzullar eriyecek de diyebilirim. Resmen bakın atını şahlandırmış, size doğru dört nala gelecek. Yani böyle her kim ise bu, evet sizden ayrı kalmaya dayanamıyor, ayrılık acısına dayanamıyor, öyle böyle şöyle diyoruz ama engeller var ise ya da ne bileyim bir takım birbirinize kırıcı sözler söylediyseniz zaten bunlar ile alakalı da affetme, affedilme gibi durumlar söz konusu olacak. Dört nala size doğru koştur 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 gelecek. Soluğu sizin yanınızda alacak. Bir takım sırlı olaylara vakıf olabilirsiniz. Salı günü içerisinde sırlar, sırlar ve sırlı olaylar gündeminizde olabilir. Çarşamba günü kariyeriniz, işiniz ile alakalı konular gündem olabileceği gibi, yani şu ana kadar hep duygusal davrandım diyorsunuz. Su akar yolunu bulur dedim ama artık duygusallık yerine mantığımı devreye koyuyorum diyeceğiniz bir gün olacak. İş hayatınız ile alakalı beklediğiniz olumlu haberleriniz size doğru gelecek. Beklediğiniz terfileri alacaksınız. Yani kafa yapınıza göre tam da istediğiniz doğrultuda bir iş sizleri bekliyor olacak. Ya imparator koltuğuna oturacaksınız diyebilirim. Yani Perşembe günü hayatınızda bir takım haksızlıklara uğradıysanız bu konuda imana gelecek ya da sen bunu hak etmemiştin diyecek birileri olabilir. Bir muhakeme, içsel bir muhakeme de yapabilirsiniz. Yani ben nasıl diyeyim, hep veren taraf ben miyim gibi. Verdiğiniz değeri hak eden ya da hak etmeyen kişileri artık birbirinden ayıracak gibi görünüyorsunuz. Kendinizle alakalı bir muhakemeniz de olabilir. Evet, verimli bir gün olacak ama ayrıyeten parasal anlamda, finansal anlamda herhangi biriyle mahkemelik durumlarınız, davalık durumlarınız var ise olaylar lehinize çözümlenecek diyebilirim. Bakın, ne bileyim maddi, manevi bir takım konularda haksızlığa uğradıysanız evet, sizden yana gelişecek olan konularınız görünüyor. Rahatsızlıklarınıza dikkat edin. Hanımlar, beyler, cuma günü azıtabilir, cuma günü azabilir ya da böyle ne bileyim fizyolojik ve psikolojik olarak kendinizi yatakta hissedeceğiniz durumlar söz konusu gibi. Özellikle aşk hayatınız ile alakalı da olabilir, işiniz ile ilgili de olabilir. <clears throat> Size bir yıkım yaşatmak isteyenler, psikolojinizle oynamak isteyenler, sizi ters köşe yapmak isteyenler olabilir. Bunlara karşı uyanık, temkinli olun. Hiç kimseye ama hiç kimseye güvenmemenizde fayda var. Yani ticari hayatınızda böyle ne bileyim ticaret erbabısınızdır. Size enerji düşüklüğü yaşatmak isteyen, ticaretinizde böyle bayağı bir sorunlar yaşamanız için uğraşan birileri de olabilir. Böylelikle de birazcık inzivaya çekilebilirsiniz. Olumsuzluklardan ve yıkımlardan mümkün mertebe uzak durun diyor. Güneş kartının gelmesi fevkaladenin fevkinde oldu. Çünkü eğer ki onu görmeseydik şayet iki tane yıkım kartıyla bakın. Resmen sizi kaleden aşağıya atmak isteyen bir takım kesimin varlığından kartlarımız haberdar etmekte. Yılanlara dikkat edin. Anam bu yılanı da geçmiş. Kobra, kobra, piton, anakonda diyor olabilirsiniz. Hakikaten de o şekilde sizi kıskıvrak köşeye sıkıştırmak isteyen, her şekilde ama her şekilde böyle sarmaşık gibi dolanıp sizi bir nevi mahvetmek isteyen birileri olabilir. Bunlara karşı ben seni kesinlikle uyarıyorum diyor. Yoksa iş işten geçtikten sonra kafanı duvarlara mı vurursun, yatak döşek yatar, o psikolojiden zor mu çıkarsın? Orasını ben bilemeyeceğim diyen bir kartımız geldi. Evet, hayallerinize ulaşmamanız için, kavuşmamanız için etrafınızda uğraşan bir takım kimseler olabilir. Yani kaleden aşağıya sizi atmak isteyenler, eğer ki o kaleden aşağıya sizi atamıyorlar ise o kaleyi yıkmak isteyenler bir takım kişilerin varlığından haberdar ediyor kartlarımız bizleri. Ona göre diyor, ayağını denk al, dikkatli ol, etrafına iyi bak, herkese güvenme. Yoksa caldır cıplak seni bu şekilde kalede aşağıya atabilirler. İş hayatınızda, aşk hayatınızda, sosyal çevrenizde. Yani zaten uyanık insanlarsınız. Kartlarımız daha da bir uyarıyor Başak Burçlarını. Etrafınızda sizin yükselmenizi istermiş gibi düşünüp aslında zerre istemeyen birileri olabilir. Mesela bir işte uğraşıyorsunuzdur. Sizi pohpohlarlar işte şöyle böyle evet gibi gibi ama aslında o işte başarılı olmamanız için elinden geleni artlarına koymazlar. Yani hayallerinize mani olmaya çalışan birileri olabilir ama hayallerinize mani olamayacaklar. Hakikaten hayalleriniz gerçekleşecek. Zaten burada da pazar günü hayatınıza bir güneş doğacak. Anam ödüm koptu. Boşta bulundum. Benim kız geldi kapıya bir şey yaptı. Vurdu gitti. <laughs> Arada bir yokluyor beni, ne yapıyorum, kaldım mı gittim mi diye.
Yani kısacası hayatınıza güneş doğacak diyebiliriz. Yaptığınız dualar sayesinde büyük bir dileğiniz kabul olacak Başak Burçları. Ya bu size kaçtır çıkıyor? Hakikaten sizin çok büyük bir dileğiniz var. İnşallah tez vakte bu dileğinize hanımefendi ya da beyefendisiniz kavuşacaksınız diyebilirim. Bakın hayalinize kavuşmanızı engellemek isteyen, önünüze set çekmek isteyen, sizi yani böyle çok ama çok hayal kırıklığına uğratmak isteyen birileri tabii ki var. Ama asla ve asla hayallerinize ulaşmanıza mani olamayacaklar. Aklınızdaki o şey her neyse aklınıza koymuşsunuz bir kerem olması gerekiyor Başaklar. Ya olacak ya olacak dediğiniz o şey olacak hanımlar beyler. Hatta belki de bu dileğiniz ile alakalı bir yola gidebilir, bir yolculuğunuz söz konusu da olabilir. Bakalım aklınızdaki kişi başka ne söylüyor? Sen de benim arama şeytanlar girdi demişti zaten. Bir takım konuları size kabullendirmeye çalışıyor olabilir. Sizin nefretini kazandığının farkında bazı aklınızdaki kişiler. Bakalım burada neler söylüyor? Sizden yeni bir şans isteyecek. Güzel bir teklifle, güzel bir sürprizle sizlere doğru geliyor da diyebilirim. Ya böyle aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin belki baba figüründe, belki abi figüründe ya da üçüncü bir kişi aranızda olabilir mi? Başak Burçları hanım olun, bey olun fark etmiyor. Sanki bu kişiyle aranızda üçüncü bir kişi illaki aşk olması da gerekmiyor. Bakın bunu da belirteyim. Böyle kararları etkin olan ama hani etkili eleman, etkin eleman derler ya, böyle bir kişi yüzünden de bir takım tartışmalar yaşadıysanız o tartışmalar aranızdan tamamıyla de kalkacak diyebilirim. Yani sizden zaten böyle artık hangi konularda size bir ufak ya da büyük bir yanlış olduysa yeniden bir imkan, yeniden bir şans ya da yeniden deneyelim diyebilir. Evlilik hayatınız ile alakalı da bakın aklınızdaki kişi eşiniz de olabilir. Huzursuzluklarınız ortadan tamamıyla kalkacak. Sizi bir konuda çok mutlu edecek diyebilirim. Ayrı olanlar zaten aklınızdaki kişiden size haber gelecek. Sizi evet özlediği aşikar bir şekilde ortada. Güzel tekliflerle, güzel sürprizlerle de size doğru gelebilir. Tabii ki sizden ilk etapta bir gönül alma gibi durumları olacak. Yani affetmeyi bekliyor da diyebiliriz. Affetme ve affedilme.
kartı buradaydı. Her ne olursa olsun genel anlamda hayallerinize kavuşacak, dilekleriniz gerçekleşecek. Daha ne olsun? İlahi adalet sizden yana olacak, olaylar lehinize gelişecek. Aşk hayatınız ile alakalı harikulade, kalbiniz boş olsun, dolu olsun. Çok güzel gelişmeleriniz gündeminizde olacak. Hepinize teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için iyi ki varsınız. Bana destek vermek için bir yorum ve bir beğeni yeterlidir. Hoşça kalın, dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Bye bye.